Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Kdenlive video düzenleme programımızda ilk olarak projeyi nasıl oluştururuz bundan bahsedeceğim. Bunun için programımızı açıyoruz. Arayüzü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tamamen kendinize özel. Bunun için yani ilk olarak bir proje oluşturmamız gerekiyor. Ee, bizim çalışmamızı daha iyi yapabilmek için. Bunun için yeni diyoruz, bir tane proje oluşturacağım. Burada ayarlarımız geliyor. İlk olarak projenizin e, story veya işte ön izlemeyi nereye koyacağını söylüyor. İsterseniz bunu yolunu belirtebilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Yani burayı belirtmeseniz de çok önemli değil. Bunu yaptıktan sonra sizden şu alanda videonuzun kalitesini ve e, e, formatı gibi şeyleri isteyecek. İlk olarak mesela burada e, saniyede gösterecek kareyi seçiyorsunuz. Hiçbir şey yapmazsanız birçok formatı sizlere gösterecek. Burada hepsini görebilirsiniz. dört K falan vesaire şeyleri görebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben kaliteli yapacağım, e, saniyede altmış kare gösterecek formatları size sunuyor. dört K'da bunu sunuyor. Yine aynı şekilde iki buçuk K'da bunu, Full H D'de de bin seksene, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen H D kaliteyi sizlere sunuyor. Yanında da e, işleme ile alakalı bölüm var. Onu işaretlememize gerek yok. Bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra burada isterseniz e, özelleştirebiliyorsunuz. Yani e, siz isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. E, burada hazır ayarlarımız mevcut. Bunları değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, istemezseniz de default ayarları kullanırsanız da bu şekilde kullanıyor. Size bir profil oluşturma imkanı sunuyor. Burada e, başka da göstereceğim bir şey yok. Bunu kapatalım. Burada diğer dikkat etmeniz gereken konu şurası. Size oluşturulacak kanallardan bahsediyor. Kanal dediğim yerler şurası. Yani buradan kaç tane istiyorsunuz diyor. Burada video kanalı, burada da e, ses kanalı diyor. Şunu üç yaparsam üç tane video, üç tane de ses kanalı olmasını istiyorum. E, burada çıkış kanallarını söylüyor. Benim iki tane hoparlörüm olduğu için iki tane seçiyorum. Ön izlemeyi otomatik yapabilirsiniz. Bu şekilde otomatik kalmasında bir şey yok. E, kaydet diyorum. Bu şekilde bizim kanallarımızı oluşturduk. dört tane geldi. Bunu yaptıktan sonra e, bu alanı hatta şöyle değiştirelim. Bu sefer e, tek oluştursun. Şuraya böyle bir tane oluşturmasını istiyorum. OK dediğim zaman gördüğünüz gibi bir tane ses kanalı, bir tane video kanalı oluşturdu. Bu şekilde yani e, kaç tane videonuz varsa ona göre açılışta oluşturabilirsiniz. Tabi sonradan ekleme de yapabiliyorsunuz ama ilk açılışta oluşturmak isterseniz buradan oluşturmanız gerekiyor.
Dosya bölümünden yeni deyip buradan istediğiniz kaliteyi seçiyorsunuz. Tabi bu e, sizin seçtiğiniz kalite videonuzla eşdeğer olması lazım. Yani burada seçtiğiniz kalite çıktığınızı pek etkilemeyecektir. Çünkü çıktıda formatı ve kaliteyi değiştirebiliyorsunuz. O yüzden burada e, yaptığınız şey eğer programla üzerinde bir düzenleme yaparsanız geçerli. Ama düş, mesela burada altmış F S P'de bir e, ayar yaptınız ama sizin e, buraya eklediğiniz video otuz F S P ise e, kaliteli olmayacaktır. Veya da bin dokuz yüz yirmi bin seksen H D kalite bir ayar yaptınız ama sizin videonuz dört yüz seksen kalitesinde ise H D bir çıktınız olmayacaktır. Sadece yazılımsal olarak bir H D çıktınız olacaktır ama kalite e, düşük olacaktır, bilginiz olsun. Proje oluşturma ayarlarımız bu şekilde. Bundan bahsetmek istedim. Bundan sonra zaten diğer temel konulara devam edeceğiz. Serimiz devam edecek. Bu dersimizin konusu bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.